Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine bir alışveriş videosuyla başlamak istedim. Şöyle Migros'tan geldim az önce. Hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir file portakal aldım. Sıkmalı portakal. Daha sonra şöyle muz aldım. 1,5 kilo kadar zannedersem. Daha sonra şunlar Migros'tan aldıklarım. Şöyle 4 tane Etiform pirinç patlağı aldım. Pardon, buğday patlağıymış. 4 tane şöyle aldım. Şunlar da ikincisi 1 liraydı. Mylo'nun 150'li kağıt peçeteleri. 2 tane bundan aldım. İkincisi 1 lira olunca yani 50 lira. 2 tane almış oldum. Şöyle Etiform aldım. Bu da domates, zeytin, kekikli, kepekli bisküvi. Şöyle 2 tane Starbucks'ın White Mocha'sını aldım. Bir paket böyle 850 civarında gramı piliç pirzola aldım. Bunlar Migros'tan aldıklarım. Sonra hemen BİM'e uğradım. BİM'den şöyle 3-4 parça bir şey aldım. Şöyle gün kurusu aldım. 2 tane. Günde 2 tane falan yiyorum ben bunlardan. BİM'in kendi markasını. Daha sonra şöyle bir tane kuru kayısı aldım. Simbak yine. Şöyle 2 tane de dost süt aldım. Yağlı süt galiba bu da, yarım yağlı değil diye biliyorum. Yarım yağlıymış pardon. 2 tane yarım yağlı süt aldım. Aldıklarım bu kadar. Bu ara biraz yoğunluktan dolayı video çekemedim. Ama bunu da tamamlayabilirsem inşallah kısa sürede yükleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Tekrardan bakalım, devam edelim. Şimdi Migros'tan geldim. Onları göstereceğim hemen. Şöyle bir tavuk aldım. Baget. Şöyle kuşbaşı hindi aldım. Hindi sote göğüs. Şöyle pakette 3 tane pırasa aldım. Bunu bilerek kalınlarından seçtim. Pırasa dolması yapacağım çünkü. Biraz da evde vardı, onları kullanacağım. Şöyle en büyüklerden soğan aldım. Yine soğanı karıştıracağım pırasa dolmasının içerisine. Bir gün yine çekmeye vakit bulursam gösteririm de. Şöyle elma aldım. Şöyle bir paket havuç aldım. Bunda da havuçlu cevizli kek yapmayı düşünüyorum. Dünkü aldıklarımı çekmemiştim. Bu da burada kalmış. Dün de bir alışverişim vardı. Multinetimle yaptığım bir alışveriş. Şöyle altılı Karadut ve frenk üzümlü maden suyu almıştım. Bu da buradayken göstereyim. Şöyle hemen yemekten sonra soğan koydum haşlanmaya. Burada hindi yapacağım. Yine soğanlarını doğradım. Bu da bugün yediğimiz sulu köftemizden kalanı. Bunu hep kaldıracağım. Burada da böyle pırasaları haşladım. Şurada içine hazırladım. Hemen karıştıracağım salçasını koyup da. Tenceremi hazırladım. Şimdi hemen önce pırasa dolmamdan başlayacağım. Çünkü soğanlar olana kadar önce bunu yapayım. Soğanların biraz daha vakti var. Olunca en altına tenceremin soğanları doldurdum. Soğanları dolduracağım. Ben şöyle burada sarmaya başlayayım. Her şeyim tencerem hazır. Şurada salçasını da kattım. 2 bardak pirinç koydum ben, nar ekşisi, yarım soğan, evdeki bütün baharatlardan kattım. Bir yemek kaşığı domates salçası kullandım. Hemen bunu karıştıracağım. Pırasaları sarmaya başlayacağım burada. Şöyle pırasalarımı haşladım. Şöyle hemen görünecek şekilde ayarlayayım. Döküm tenceremi de ayarladım şöyle. Soğanlar biraz daha sert olduğu için en altına soğan dolmalarını koyacağım. Şimdi bolca nar ekşisi, bolca zeytinyağı kattım. Hepsini karıştırayım. Ben yine böyle soğan da kullanıyorum. Pırasa olsa da içine yine soğan katıyorum dolma içine. Güzelce karıştıralım. Sonra hemen sarmaya başlayayım ben. Böyle ben hem dolmanın içine katıyorum nar ekşisini hem de pişerken üzerine döküyorum. Böyle daha iyi oluyor. Bunu sarmak hem zaman almıyor hem de çok lezzetli oluyor. Ben seviyorum pırasa dolmasını. Hemen şöyle çabuk çabuk sarılması için açayım önce katlarını. Bu arada merak edenler için bunların hepsini bir günde yemiyoruz. Onu söyleyeyim. Çalıştığım için dolaba kaldıracağım. Yine yiyeceğim gün pişirip yiyeceğiz hemen. Hazır oluyor yani yemek. Sonra hepsini nasıl yiyorsunuz yorumları yapılıyor. Başka platformlardan yani YouTube'dan değil. Şöyle hemen ben ayarlayayım. Yine sardıkça ara ara da gösteririm ne kadar olduğunu. Hem böyle sohbet etmiş olalım.
Bazı günler geç geliyorum. İşte trafiktir vesaire. Onun için yemek yapmaya fırsat olmuyor. Böyle dolaba atınca hem hazır olmuş oluyor yemek. Hem de ben kendim rahat ediyorum. Benim için de elimden geldiğince böyle hazırlıyorum. Bazen hatta fırsat bulunca soğanları bile doğrayıp dolaba atıyorum ki, yani dondurucuya, difrize değil, dolaba hemen oradan çıkartıp yemek yapmak daha kolay geliyor bana açıkçası. Bir de soğan doğramakla vakit harcamıyorum yani. Şöyle pırasanın da vakti geçmeden, malum yaz geliyor. Mart ayındayız. Hemen şöyle yapalım. Zaten ben bunu çok sık yapmıyorum. Bu yıl ikinci zannedersem yaptım. Yani bazen canımız çekiyor. Kızım da ben seviyoruz sadece bunu. Bu arada bunun yanında mutlaka başka yemek oluyor ki onu da yiyoruz. Şöyle hemen hızlı hızlı devam edeceğim. Bu arada hemen soğanlara da bakıp geleyim. Onlar da olduysa dibe onları atacağım için tencerenin altına yani. Hemen onları yapayım. Soğan dolması gerçi daha çabuk oluyor hemen. Çabuk çabuk dolar. Kaldırırım diye düşünüyorum. Hemen bir bakıp geleyim ona da. Şöyle sardım. Bir tarafa soğan dolmalarını yaptım. Bir tarafa pırasaları sardım bu şekilde. Koca bir tencere hazır olsun. Şöyle bunu kapatacağım. Dolaba kaldıracağım böylelikle. Yiyeceğimiz zaman hemen yapacağım. Burada da yine hindiyi çıkardım. Azıcık buzu çözülsün. Mantarlı hindi yapacağım. Az önceki göstermiş olduğum soğan vardı tencerenin içerisinde. Böyle ikisi hazır olmuş olsun. Şöyle tekrar göstereyim. Üzerine yine ben nar ekşisi katacağım. Tuz, zeytinyağı, sıcak su. Böyle pişireceğim bunu. Bayağı büyük oldu tenceresi de. Şöyle. Hemen şimdi dolaba kaldırayım. Yarın ya da yarından sonra pişiririm bunu da. Trendyol'dan şöyle bir kahve makinesi aldım. Hemen kutusunu açtım şöyle. Daha doğrusu kahve makinesini çıkarmadım daha. Türk kahvesi makinesi. Şöyle hemen göstereceğim. Bir de çıkartınca göstereyim paketten. Şöyle çıkarttım hemen kutusundan. Şöyle ölçü kaşığı çıktı önce. Garanti belgesi çıktı. Sonra Şöyle üzerini paketlemişler. Şöyle bir fincan için, daha doğrusu kahve için cezvesi çıktı diyemedim. Bunu Trendyol'dan aldım. Arçelik marka. Yorumları güzeldi. 4 fincanlık olarak geçiyor. İnşallah tadı da iyidir. Yorumlarında gayet lezzetli yaptığı söyleniyordu ama şöyle arkası su hazneli. Şöyle su haznesi var. Burası da çıktı ama herhalde çıkıp takılıyordur. Ben bunu bir deneyeyim tekrar. Üzeri şöyle. Şunu da çıkartayım jelatinini. Özellikle su hazneli istedim tekrar tekrar su doldurmamak için. Acaba sürekli çıkacak mı? Burası takılacak mı? Bir onu deneyeyim. Yine kahvesini denediğim zaman da soran olursa yorumlara cevap vermiş olurum. Şöyle Arçelik markasının şöyle bir kahve makinesi.